Yoksulluğu, sefaleti tartışmamız gerekiyor ama maalesef günlerdir Suriye'ye dönük yeni bir kara harekatı üzerine tartışmalar devam ediyor. Binlerce, altını çizerek söylüyorum, binlerce kilometre ötedeki emperyalist devletlerle pazarlıklar yapılıyor. Bugüne kadar zafer naraları atarak, medya eliyle savaş tamtamları çalarak kaç sınır ötesi harekat gerçekleştirildi bunun sayısını bile bilmiyoruz. Hepsinde de aynı terane, hepsinde terörün bitirilmesi için bunun yapılmasının zorunluluk olduğu söyleniyor. Hepsinde zaferler müjdeleniyor. Sonuç binlerce kayıp, yaralı, yüz binlerce göçmen ve yıkım. Sonuç bu ülkenin yoksul çocuklarının hayatına mal olan operasyonlar. Şimdi yine aynı tartışmayı başlattılar. Soruyoruz. Bu kadar operasyon yap. Bugüne kadar bu kadar operasyon gerçekleştirildi. Türkiye'de yaşayan herhangi bir insan kendisini güvende hissediyor mu? Hayır. Bölge halkları kendilerini güvende hissediyor mu? Ona da hayır. Sınırlar daha güvenli hale mi geldi? Hayır. Tam tersine yol geçen anına döndü sınırlar. Ülkemizde, bölgemizde bu harekatlarla, sınır ötesi operasyonlarla bugüne kadar herhangi bir sorun çözüldü mü? Hayır. Tam tersine çok daha farklı boyutlarda, çok daha karmaşık sorunlarla karşı karşıyayız. Özetle AKP saray rejimi siyasi ömrünü uzatmak için, terörle mücadele adı altında muhalefete karşı içeride baskıyı arttırabilmek için, kurduğu kirli ittifakı temiz göstermek, suç ortaklığının devamını sağlamak için, giderek alım gücü azalan asgari ücreti değil, harekatın konuşulması için bir kez daha savaş yanlısı politikalara başvuruyor. Bu savaş bizim savaşımız değil. Bizim kavgamız ekmeğimize, işimize, aşımıza göz koyanlarladır. Bizim kavgamız barış olmasın diye provokasyon yapanlarladır. Bizim kavgamız kendi villalarında rahat edebilmek için sıvasız evlerde yaşayanları ölüme yollayanlarladır. Bizim kavgamız emperyalizmledir. Bölgeyi sürekli sömürmek için halkları birbirine düşüren, halkların kanı üzerine pazarlıklar yapanlarladır. Bu nedenle de geçtiğimiz günlerde ilan ettiğimiz barış mutabakatı çağrısını bir kez daha buradan tüm yurttaşlarımıza, tüm muhalif güçlere hatırlatmak, yinelemek istiyorum. AKP'nin bu tuzağına düşmemeliyiz. AKP'nin bu tuzağına düşmeyelim. Aylardır, bakın aylardır Erdoğan iktidarını kaybetmemek için gerekirse savaş bile çıkarabilir sözü bu ülkede yaşayan aklı başında her yurttaşımızın bir kaygısı olarak ifade ediliyor. Şimdi bu hepimizin beklediği, gördüğü oyun tezgahlanmaya başlandı ve muhalefetin bu çizgide hizaya gelmesi bekleniyor. Bu oyun mutlaka bozulmalıdır. Ülkemizde eşitliği, özgürlüğü, barış içinde kardeşçe bir arada yaşamı savunabilmek için barış mutabakatında birleşelim diyorum. Var olanın yıkımını kabul etmeden yenisini inşa edemezsiniz. Bugün AKP'nin inşa ettiği bu gerici çağ dışı düzen yıkılmaktadır. Bu düzene zemin hazırlayan, onun tohumlarını yeşerten 12 Eylül Anayasası da AKP ile birlikte tarihin çöplüğüne gönderilmelidir. Demokratik, eşitlik ve özgürlük temelli bir anayasanın yapılmasının koşulu Başta anayasa yapım sürecinin demokratikleştirilmesidir. Anayasanın yapım sürecini demokratikleştiremediğimiz ölçüde bu usul işlemediğinde ülkemizin ihtiyacı olan bir anayasanın yapılması mümkün değildir. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu ülkenin kurtuluşunu siyasi parti genel merkezlerinde hazırlanan bir anayasa taslağında değil, kadınların, emekçilerin, gençlerin, LGBT artıların, engelli yurttaşların siyasal toplumsal alanda hep birlikte mücadele edenlerin yazdığı yeni bir kurucu anayasada görüyoruz. Bu sebeple çağrımız anayasa yapım sürecinin demokratikleştirilmesidir. 12 Eylül 2010 ve çalınmış referandum 2017'nin el birliğiyle kurduğu bu halk düşmanı anayasa ortadan kaldırılmalı, halkın anayasası hep birlikte hazırlanmalıdır. Baştan aşağı yepyeni bir anayasa hazırlanmalıdır. Türkiye'nin, Türkiye halklarının ihtiyaç duyduğu şey budur. Ülkemizin böyle yeni bir anayasaya ihtiyacı var ve biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu sürecin AKP'yi tarihin çöplüğüne göndereceğimiz seçimlerin hemen ardından toplumun tüm kesimlerince özgürlük, eşitlik, barış, kardeşlik ve demokrasi temelinde konuşulması, halkın, demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların, emek örgütlerinin katılımıyla yapılması gerektiği düşüncesindeyiz. İkincisi, altılı masanın teklifine, özüne dair bir takım esaslı itirazlarımız ve eksik, aksak gördüğümüz noktalar vardır. Bu çalışmanın çalışma yaşamına ilişkin en ufak bir düzenleme teklif etmemiş olduğunu üzülerek görüyoruz. Emekçilerin örgütlü mücadelesine sözde ses çıkarmayan ama örneğin grev hakkını fiilen ortadan kaldıran düzenlemelerin mutlaka anayasa zemininde tartışılması gerekmektedir. Öte yandan 20 yıllık kadın ve LGBT artı düşmanı bir iktidarın ardından sunulan teklifin toplumsal cinsiyet eşitsizliğini giderecek neredeyse hiçbir yeni açılım ortaya koymadığını, bu bakımdan neredeyse hiçbir düzenlemede bulunmadığını da söylemeliyiz. Ayrıca gençliğin, özellikle de öğrencilerin siyasi partilere katılımı konusunda hala kimi engeller, kısıtlamalar olduğunu görüyoruz. Ülkemizde kendini sürekli yeniden üreten statükonun ancak halkın, emekçilerin, gençlerin siyasete katılımının önünü açacak, kolaylaştıracak tedbirlerle aşılabileceği düşüncesindeyiz. Türkiye İşçi Partisi, Türkiye'nin saray rejiminden bir an evvel kurtuluşu ile eşit ve özgür bir memleket olarak yeniden kuruluşu için tüm kararlılığıyla mücadeleyi sürdürmeye devam edecektir. Bunu da bir kez daha ifade etmeyi bir borç olarak görüyoruz. Değerli yurttaşlar, 25 Kasım kadına karşı şiddetle mücadele gününde yüzlerce kadın işkence ve kötü muameleyle gözaltına alındı. Bu yetmiyormuş gibi şimdi de iki göçmen kadını eyleme katıldıkları gerekçesiyle sınır dışı ediyorlar. Biri Azerbaycan, biri İtalya vatandaşı olan iki kadın hakkında 25 Kasım'da İstanbul'da kadına şiddete hayır dedikleri için deport kararı verilmiş durumda.
Türkiye'deki kadın mücadelesinin parçası olan, burada kadın düşmanı iktidara, şiddete ve cinayetlere karşı Türkiye'li kadınlarla kol kola, omuz omuza mücadele eden tüm kadınların yanındayız. Kadınların İran'da, Türkiye'de her yerde özgürlük diyen, sınırları aşan bu birlikteliği, bu mücadelesi eşitlik, özgürlük ve laiklik mücadelemizin bayrağıdır. Kadınların değil, kadın katillerinin iktidarının bu kararını tanımıyoruz. Sınır dışı kararının bir an evvel geri alınması için çağrıda bulunuyoruz. Türkiye İşçi Partisi olarak memlekete sözümüzdür. 2023 yılında kadına şiddete karşı mücadele gününde yüzlerce kadına işkence eden kadın ve yaşam düşmanı saray rejimi bu memleketten gönderilecek. İstanbul Sözleşmesi'ni ve sınır dışı edilen kız kardeşlerimizi hep birlikte kuracağımız eşit ve özgür bir Türkiye'ye geri getireceğiz. Değerli basın emekçileri, bu hafta son olarak denizci arkadaşlarımızın bizlere ulaştırdığı bir gündemi sizlerle paylaşmak ve sözlerimi bu vesileyle bitirmek istiyorum. Dema M gemisinde mühendis olarak çalışan Yiğit Acar isimli yurttaşımızdan 7 Eylül'den bu yana haber alınamıyor. Mısır yakınlarında açık denizde seyrederken kaybolan mühendis Yiğit Acar'la ilgili ne Ulaştırma Bakanlığı'ndan ne de Dışişleri Bakanlığı'ndan hiçbir açıklama yapılmamış durumda. Gemide hiçbir şey olmamış gibi çalışmaya devam etmiş. Bir vatandaşın kaybolmuşken bu konuda bir açıklama yapmayı bile gerekli görmeyen bu yaklaşımı şiddetle kınıyoruz. Bu iktidarın yurttaşlarına, emekçilere verdiği değer her örnekte kendisini bir kez daha gösteriyor. Bu umursamaz tavrı protesto ediyoruz, kabul etmediğimizi ifade ediyoruz ve Türkiye İşçi Partisi olarak bu sürecin takipçisi olacağımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsan canının, işçi canının bu kadar değersizleşmesi karşısında parti olarak var gücümüzle çalışmaya, mücadele etmeye, arkadaşlarımızın yanlarında olmaya ve bu gündemi unutturmamaya devam edeceğiz. Hepinize geldiğiniz, sesimizi yurttaşlarımıza ulaştırdığınız için çok teşekkür ediyorum.